22, 23, 24 Aralık'ta Kuantum Drama Uygulayıcılık Eğitimi Level 1 sınıfımız, yeni sınıfımız var. Yeni sınıflar da hep bizim için çok önemli ve heyecanlıdır. Orada bizler biliyorsunuz bireysel danışmanlıklarımızda danışanlarımıza hiç sorun anlattırmayız. Blokajlarını hatırlamalarını istemeyiz. Biz kendimiz o alanlara, sezgisel alanlarına girip kişinin hayatında anne karnından bugüne hangi derin etkiler yaşamış, blokajlar edinmiş bunları biz kendimiz buluruz ve dönüştürürüz. Level 1'de de işte onlar da yani gelen katılımcılarımız da kişilerin bilinçaltı alanına girmeyi, oradaki bilgileri, blokajları alıp okumayı ve anne, baba, eş, çocuk, atalar özgürleştirmelerini ve onların da alanlarına girip okuyabilmeyi, bir de beynimizde bu yaşadığımız sıkıntıların, travmaların etkilediği alanlar var. Amigdala, ilkel beyin gibi. Orada da neler kaydedilmiş, yine bunları da eğitmenlerin kendilerinin alana girip okuyarak nasıl dönüştürebileceklerini öğrenecekler. Bizzat zaten uygulamalar yapacaklar. Hem orada uygulayacaklar hem sonra eğitim öğrencilerimize WhatsApp grupları oluşturuyoruz. Birbirlerine çalışmaya başlayacaklar ve Level 1'in sonunda da evet isteyenler Level 2'ye de geçebiliyor ama devam etmek istemeyen bile Level 1'in sonunda sertifikasını alarak uygulayıcı olup evet 3 ayda bir oluyor.
Yeterli oluyor. Bu zaten rutin bir eğitimi Anıl Şehirlioğlu'nun. Ben bu eğitimleri almaya karar verdim. Nasıl ulaşacağım size? Yani nasıl başvuracaklar Anıl'ın? Onları da anlatalım ki kızıyorlar sonra bize. O kadar anlatıyorsunuz. Biz nasıl ulaşacağız diyorlar.
Evet, o sorular bize de geliyor sonrasında. Ofisimizin irtibat numarasından ulaşabilirler.
Instagram adresinizde kayıtlı mı bu numara?
Instagram adresim de kayıtlı, Anıl Şehirlioğlu diye bakabilirler Instagram'dan. Orada numaramız var zaten. Yardımcı oluruz seve seve.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Anıl Şehirlioğlu yine bilgilendiğimiz, içimizi böyle ümit kaplayan bir yayın oldu. Seviyoruz onunla yayın yapmayı. Sizler de dinlemeyi seviyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Katkısı bol olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
İzlediğiniz için de her zamanki gibi sizlere teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.